Karabük merkezi elli ilde bayilerdeki araçları toplayarak tekel oluşturdukları ve araç fiyatlarındaki artışı etkiledikleri gerekçesiyle elli bir şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Son zamanlarda ülke genelinde gerek yazılı gerek görsel medyadaki sıfır kilometre otomobillerin bayilerde bulunamadığı, sıfır kilometre araç piyasasında tekel oluşturulduğu, stoklanan araçların bayi liste fiyatlarının çok üzerinde manipülasyon yapılarak fahiş fiyatlarla ilan sitelerinde satışa sunulmasıyla vatandaşların mağdur edildiği haberleri üzerine Karabük merkezli elli ilde soruşturma başlatıldı. Bu kapsamda tespit edilen iki yüz yirmi altı şüpheli talimatla ifadeye çağrıldı. elli bir şüpheli hakkında ise gözaltı kararı verildi.